Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Yalı çekimleri devam ediyor. Şimdi de Kazım'ın evinden kamera arkası görüntüler geldi. Kazım'ın evinden kamera arkası görüntüleri sizler için iletmeye devam ediyorum. Birbirinden yeni muhteşem kamera arkası görüntüleri gelmeye devam eden setten, Yalı Çapkını setinden eğlenceli ve renkli görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de setten yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.